Merhaba arkadaşlar, ben Fatih T T. Bugün yanımda e, Redguard var. Nasılsın Burak?
İyiyim.
Ne yapalım şimdi?
Ee, bilmiyorum. Arenaya bir gidip bakalım mı?
Arena mı?
Hı hı.
Gel hadi bakalım.
Evet.
Şuraya.
Arenada hiç kimse yok.
Arenada hiç kimse yok. Arena O P. Şehre dön şehre. Yenile yenile yenile. Tamam, hiç kimse yok.
Ay.
Kanal bir.
Aslında çok saçma biliyor musun? Normalde arenanın dolup taşı taşması gerekiyordu.
Aynen, bir dakika, videoda mıyız bakayım? Evet, videodayız.
Hadi
Aa, burada kaldı lan. Aa, çıldıracağım.
Fatih yeni grup at bakalım, gruptan çıkmışız.
Ee, takım.
Kabul edelim. Gel şimdi biraz görev yapalım.
Hadi gel.
Dur, elit.
Ne, Polis Öfkesi üç yapalım mı?
Soğuk kabulesi yapalım. Soğuk kabulesi.
Ne kabilesi?
Soğuk.
Bende çılgın soğuk görevi var.
Çölün ölü fark etmiyor işte aynı şey.
Çölün ölü lideri var bir de bende.
Bende de var.
Tamam, onu al yapalım.
Onu yap. Aynen, diğerini iptal edelim.
Hadi gel.
Otoyol. Dur otoyola gideyim. Konuşma. Konuş diyor. Konuştum.
Konuşalım.
Tamamla. Oha, bir konuşmaya o kadar eksi veriyorsa artık.
<laughs> Gel hadi.
Tamam gel. Çölün ölü lideri gel.
İki mi?
İki evet.
Hadi gel.
Girişim.
İdam bölgesi.
İdam evet.
Giriş. Hadi. Abi alt tab yapmak alışkanlık olmuş.
Ay. Ay.
Abi dün Outlast'ı çekiyorum abi. Video bozulmasaydı süperdi ya. Bak.
Ne?
Abi aman Allah'ım, evin içinde çığlık atıyorum, yok böyle bir şey. <laughs> O videoda sen de yanımda olmalıydın abi, görmen lazımdı ya. Ha arkadaşlar, Burak'la ben e, armaya başlayabiliriz.
Hı hı.
Değil mi Burak?
Evet.
Bir şeyler söyle abi. Değil mi Burak?
Ne diyeyim ya? Ne diyeyim Allah aşkına?
Evet. <laughs> Oğlum görüntün gözüküyor lan.
Hadi başlayalım.
Köpek gibi su içiyorsun. <laughs> Yürü. Bilet ver.
Dur bekle. Verdim. Sen. Hadi gel.
Haydi oğlum.
Abi ben de ee,
Kasıyor değil mi sende? iki yüz altmış pingim var.
yok kasmıyor.
iki yüz kırk dokuz pingim var sende.
O internetle alakalı oğlum.
Abi bu nedir ya? Benim kaç pingim var? Merak ettim.
yüz doksan sekiz senin, benim.
Belli. iki yüz seksen dört.
Yo.
Şu anda kırmızıdasın abi. O P'sin.
Sen de iki yüz üçtesin. iki yüz elli altı oldu.
Best.
Bro.
Sen Fatih best pingsin. Best pingli çocuk. Ay.
Oy oy. Ya of, olacağın şu Burak ya, gel ya. Ben niye Ömer Seyfettin değil?
Bak bu güzeldi.
Tam o ölür Burak. Koş Fatih koş. Koş Fatih koş.
Toplularda daha iyi biliyor musun? Toplu hani. Mesela hortum mesela.
Aynen daha iyi combo yapıyorsun.
R mesela. Daha fazla vuruyormuşsun gibi bir his geliyor bana. Daha çabuk.
Bana da aynen.
Mesela tek olduğunda iki saat uğraşıyorsun da toplu olduğunda yani hemen ölüyorlar. Tam öldü öldü.
Hadi gel.
Bak.
Map'i görmüyorum seni, azıcık şöyle. Grubun üstüne doğru çekeyim. Heh.
Ya.
Hadi gel.
Oo bak bak şu var şu Goblin paraziti.
Goblin paraziti. Sen onu hallet.
Ben hallederim onu yani. Havada ben ona combo manyağı yapacağım, sen merak etme.
Ha boş ver.
Ben ona combo yapacağım, sen merak etme. Q. Bu öldürdüm hemen. Aa ölmemiş lan. Bir de ölmüş ölmüş. Fatih adamın ölüleriyle combo yapma Allah aşkına.
<laughs> Ya fantezi meselesi ya. Hoşuma gidiyor, gel.
Ya. Q atarız. Keserse.
Uva.
Ben önceden ben yüz komboyu çok az çok görüyordum. Şimdi de yüz kombodan aşağı yapmıyorum. Şimdi mesela yüz iki, yüz dört, yüz on beş, yüz on yedi,
Aynen. Çok rahat yüz combo'ya çıkabiliyorsun ya.
yüz yirmi altı, yüz yirmi, yüz otuz bir, yüz otuz.
Adamın ölüsüyle falan mesela otuz combo yapabiliyorsun rahat.
Ah yüz otuz dokuzda kaldı ya. Neyse gel.
Bir ara bug olmuştu ya.
Ha, o fenaydı.
O P'ydi ya.
Abi.
Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz. Bu Burak çok cenabet diyeceksiniz. Çünkü
Ha, e, Buran kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, kaç?
bir şey diyeceğim bekle.
E, Redguard ismi.
Bir yeni bir özellik keşfettim Fatih.
Ne?
Adam sana combo yapıyor yani sen sürekli hiç bekliyorsun ya haberi hani hiç durmadan.
Evet.
Dur ya ben P K'da açıklarım sana. Burada açık.
Ben biliyorum biliyorum. Kaçıyorsun işte şeyle. İşte, evet aynen.
C X'le. Değil mi?
Evet ben yapıyorum ya işte sana kombonun ortasında.
Ay evet.
Sen nasıl kaçtın diyordun.
İşte ben ben yeni ben yeni keşfettim onu ya.
Bak şu an mesela yüz on sekiz, yüz on dokuz.
Baktım şey var ya si, mekaniğe şey yaptım mesela elli level bir tane adama
Öfken geldi mi öfke? Öfke geldi mi?
çok az kaldı.
Boş boş boş. Aynı anda kullanacağız, tamam mı? Ben
Geliyor gelmiyor daha benim çok var.
Ha, çok mu var daha? Söylesene oğlum.
Az yarıdan fazla şey ya yarıya. Aha son bir tane tık kaldı.
Benim kullandım ben.
Tamam ben burada hallederiz hemen. Öf, öf, öfkem neredeyse son.
Uuu best combo.
Öfkem neredeyse son.
otuz dört oldum. iki yüz yaptım daha demin.
Öfkem neredeyse son. Ve ve öfke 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 öfke.
Sen kullanana kadar hey yavrum ya.
Tamam.
<laughs>
Öfke bunda bitiyor mesela. Az kaldı bitiyor öfke. Çok az minik kaldı. Bir vuruşta bitecek. Bir vuruşta.
Pot bas. Pot bas.
Bastım. Dilek ver. Ver.
Verdim.
Gel gir içeri, gir içeri. Bu son.
Şerefsiz. Bak nasıl geliyor abi. Köpek köpek yemin ederim. Ayı.
Abi çok az kaldı şimdi. Nerede?
Nefret ediyorum. Yürü git başım. Ağzına tükürdüm.
Abi son oluyor.
Ah.
Bırak abi bana, ben hallederim iki dakikada hemen.
Öfken geldi mi?
Ah geliyor ya. Hala gelmedi. Ah geldi geldi geldi.
Sen kullan. Sigara keşfettik. İçki bir. Şimdi bölüm ikiye geldik.
Bunlar duyuluyor mu?
Şurada yok dur. Şu sandığı aç. Dur hiçbir şey alma bak, bunu açalım öyle almaya başla. Gökdelen pantolon, ufuk pantolon Allah'ım ya. Zümrüt kılıç.
Zümrüt katana yok mu ya? Evet. Neyse boş ver.
At bunları ya. Bunları geç ya. Geç bunları ya. Geç bunları ya.
Ay neyse ya. Takma kafaya.
Bakalım burada benim işime gelen bir şey yok. Şehre dön. Şimdi abi orada benim işime gelen bir şey varsa katana görüyorlar örneğin. Yorumun altında yok çok şerefsiz onu nasıl almazsın? <laughs>
Şimdi saldırgan sol kobulesi iki elit.
Tamam.
Tamam. Dur dur tamamlamamışım lan ben görevi. Ha, beş yüz seksen beş tecrübe verdi bana.
Oh bitch, the bitch.
Sana?
Ne?
Dur lan. Bekle bir saniye. Ay geldim. Evet be. Neyse.
Ha, beni P K yollamış. Yapayım mı?
Biri de bana yollamış.
Tamam hadi ben de geliyorum. Oğlum kafacıyla yapacaktım ben ya.
Kafacı. <laughs> Ben yaptım.
Oğlum ya.
İşte bari beni izle. Tamam hadi izle beni. Ay.
Bakalım. Burak nasıl dayak yiyecek? <laughs> Aa dur ben level atladım değil mi?
Ay, yeni, yeni ben keşfettim yani o özelliği, artık bir şey olmaz ya.
Doğru. Ama dakikada bir gelmiyor işte öyle.
Evet bayağı bir süre bekliyorsun.
Bayağı bekliyorsun.
Evet.
İzle P K, izle P K, izle. Burayı kesiyorum abi. <laughs>
Ay. <laughs>
İnşallah duyulmaz. <laughs> Abi video kapatacağım. <laughs> Anne combo yapıyor içeride.
Abi manyak ettim.
Oo bro.
İzliyor musun?
Adam sana iki dakikada var ya. Ağzını yüzünü. Git git git. Burayı. Aa, sen alıyor musun lan?
Tabii oğlum.
Buraya yap. Burayı bro.
E'yi vursana, ağzına tükürdü.
Al al. Neyse bırak şimdi. Niye biliyor musun? Öfkeye atacak.
Dur abi. At ona.
Aa, hah, iyi kaçtı. Abi oraya girsek. Oo bak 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 fena yapıyor abi.
Oo. Değil mi?
Kullandı bak bunu.
F'ye basılı tut bro. Unuttuk dur.
Dur ya. Neyse boş.
Sana çok kötü combo yapıyor ya.
Hayır o değil abi. Bug oldu. Abi. Hah yapamadım. Oha.
Güzel yaptı yemin ederim.
Ya fena manyak herif.
Dur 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 dur. Abi git adamın üzerine direkt Q'ya at. Q. Git abi E'yi vur. Ya.
<laughs> Kaçtı. Bak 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 bilerek kaçıyor biliyor musun benden? Aldım aldım.
Headshot. Tamam bırak abi, çık çık.
Aynen abi. Esik ya. <laughs> Evet arkadaşlar fena aldım adımı. Yani profesyonelim. Diyelim. kırk iki level adamı aldım hem de canım yarıdaydı.
Neyse arkadaşlar, bu bölümü de burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, abone olmayı unutmayın. Buran kanalı Redguard, onu da abone olmayı unutmayın. Söylemeyi unuttum. Hadi görüşürüz. <laughs>